Tamam ya, öf, iki şaka yaptık size. Öf.
Ne bu, her ay regl oluyorsun, dikkat etsene biraz.
Emre ne diyorsun sen, mal mısın amık?
Vallahi harbiden.
otuz bin parfüm, şişe ve pipe, beş yıldız otel.
Oo.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
<laughs>
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Ayda raconu koymuş reis. Ben de acıktım. Böyle iğrençsiniz. Böyle bir şey yok yani. Bu gerizekalı yazan da kim ya? Vallahi mal ya. Oğlum şöyle şeyleri mama şey konu ediyorlar, sinir oluyorum ya. Sonra bu gerizekalı ergen erkekler de aptal aptal dalga geçiyor her şeyle. Buğracığım hoş geldin. Chat'te gül kızı da kız da gülüyor. Ben geçen buna güle, gülmüşüm ya. Tolga sen mi attın ki? Annem geldi kıza sen niye buna gülüyorsun diyor. Dedim anne bunun açıklamasını mı yapayım dedim yani ne yapayım dedim. O diyor ki gülme diyor, geç direkt diyor bana. <laughs> Kızdı ya, harbi cidden kızdı. Annem deli dehşet bir. Annemin keşfete tıklayın full benim kesitler. Ya. Oha patates git lan. Oo.
Patates soykırıma uğradı, kesinlikle soyma işlemi değil.
Gerçekten.
Dev adam burada, dev adam geliyor, dev adam geliyor. Nasıl?
Kum elbiselerim baba, jet baba, arkama roket taksam. Uçsam.
Ana bu ne la? Oğlum düz tutsana, bir sağ bir sol yapıyorsun. <laughs> Ha hep seni çekmişler. <laughs> Aha. Ay çok tatlı. Bu da Ela. <laughs>
A yüz birde çalışan kız ellerin kirli dedi. İndirime girince seni de alırım. Güzelim.
Oo.
Ay çilet ya.
Ay lan çek baba. Beyler bu neden? Oha bu ne oğlum burada? <laughs>
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Kedi vardı. Kedi dedim lan.
En sevdiğin yemek?
Monaco.
En iyi oynadığın maç?
Nasıl gülmüş ya.
Canın sağ olsun.
En kötü oynadığın maç?
Kötü oynadığım maç net bir şekilde izlerseniz Şenol Güneş.
otuz bin parfüm, şişe ve pipe, beş yıldız otel.
<laughs> Aa, kadın gitti. Aa, harbi gitti lan. Backrooms'a düştü. Squirting Game. <laughs> Vallahi ya.
Yeter lan be, yeter lan. Hoca biraz sakinleşsin. Yeter abi, yeter. Kusura bakmayın. Hocam biraz sakinleşsin. Vallahi yeter ya. Bu ne lan?
Hadi beraber. Bir, iki, üç.
Benim daha çocukluk fotoğrafım yok. Benim kardeşim bebeklik fotoğrafı yok bizde.
Doldum doldum her gelene patladı. Doldum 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 her gelene patladı.
<laughs>
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Goril. Hayda. Oğlum gerçek mi bunlar? Bu bilgiler. <laughs> Erzincan ne alakalı? Oo, ah Lucarix'lik şey e, video. Abo. E, Tolga ağla ya. Aa imposter. <clears throat> Öyle hareket çıktı la çocuk. Dubai, Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Edit. Oy, edite bak. Komik mi Suat? Komik mi Furkan? Furkan seversen. Oy.
Ne yani, izinde yayın izlemek de mi yasak? İzinde yayın izlemek ne demek ya?
Fly to your city, excited to see your face. Hold me, console me,
Benim yayınlar hep böyle mi derken şu an yayının nesi var? Abla YouTube yeni başlamalı bir de var. İzlemem.
and then I'll leave.
Bence önlenemezdi.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
<laughs> Kaç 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 kaç. Ay. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Oo, Mitrandırıcım on kişiye de abonelik vermiş. Çok teşekkür ederim. Efendim çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kocaman kalp.
Bakın çöp topluyor. Bu arkadaşa iş ver, işe gitmez kardeşim. Ne biliyor? Sen sen iyi biliyorsun bulaşı. Sen ne
Bu kız saf görünümlü şeytan kızlara benziyor. Gözlerden anladım ben. Nereye haklı ya? Aa!
You know I love it when you talk dirty. Messi, you my orange soda short.
Ya anlamadım. Ben kızı niye izliyorum? Benim nasıl bir tepki vermemi istiyorsunuz? Ben anlamadım ya. İzleyeceğim diye puan veriyor. İki. İki verdim. Beğenmedim. Bir. Ay yok. Altı. On.
Dokuz. Yok ya. Aa, gözüküyor. Ya nasıl yapalım? Banlatacaksın bizi ya. Zorla e, zorla izledim.